yirmi altı santim ölçüsünde safran granit derin tencerenin fiyatı yüz doksan dokuz doksan beş. Baharatlık mutfak rafı çam ağacından yapılmış, fiyatı seksen dokuz doksan beş. Sinbo kablosuz su ısıtıcı iki bin watt gücünde yüz altmış dokuz doksan fiyatı. Perotti ovma fırçasının fiyatı on iki doksan beş. on iki parça çay seti doksan beş lira. Altılı renkli cam kaşık yirmi dört doksan. yirmi sekiz santim ölçüsünde mermer desenli şef bıçakları her biri yirmi dokuz doksan. İkili pasta seti üç farklı renk seçeneği var. Fiyatı otuz dokuz doksan beş. Mermer desenli wok tava yirmi altı santim ölçüsünde fiyatı iki yüz on dört doksan. Pratik sıvı sabunluk on iki doksan beş. Dörtlü banyo raf ünitesinin fiyatı doksan dokuz lira. yüz yetmiş C C'lik altılı renkli çay bardağı toplam fiyatı yetmiş dört doksan beş. dört parça kahve seti otuz dokuz doksan beş. Kütahya porselenden yirmi dört parça yemek seti, set içeriğinde servis tabağı, çukur tabak, pasta tabağı ve kase var. Toplam fiyatı dört yüz elli lira. Üçlü altın yaldızlı meşrubat bardağı yetmiş dokuz doksan. Safir yuvarlak çerezlik dokuz doksan beş. Akkun kasenin fiyatı on iki buçuk lira. Çift cidarlı cam kupa üç yüz mililitrelik fiyatı yirmi dokuz doksan beş. Mini rendenin fiyatı on üç doksan. Sinbo kahve ve baharat öğütücü iki yüz elli lira. Üçlü porselen saklama kabı otuz dokuz doksan. Nicer Dicer mutfak doğrayıcı on iki parça fiyatı yüz yirmi lira. beş bıçaklı paslanmaz el rondosu altmış dokuz doksan. Dijital mutfak terazisi bir gram hassasiyetli, maksimum kapasite beş kilogram, fiyatı yüz yirmi T L. dört yüz yirmi beş C C'lik narenciye sıkacı her birinin fiyatı on dokuz doksan. dört farklı renk seçeneği olan yonca kaşıklığın fiyatı on dokuz doksan. Metal kaşıklık düzenleyici otuz dört doksan. Ahşap yumurta kabı on üç doksan. Havlu peçeteliğin fiyatı otuz altı buçuk lira. Yumurta dilimleyicinin fiyatı dokuz doksan. dört katlı kare sebzelik yüz yirmi T L. beş katlı metal sebzelik iki yüz kırk dokuz buçuk lira. Pembe çizgili panço kız ve erkek çocuk için iki farklı çeşidi var. Her biri iki yüz otuz lira. Onlu paket kullan at mama önlüğünün fiyatı on beş lira.
Metal kızartma sepeti iki yüz yirmi beş T L. Hisar Optima çelik çaydanlık, üst demlik bir litre, alt sulu iki litre, fiyatı üç yüz doksan dokuz lira. beş yüz mililitrelik papilla cezve kırk dokuz doksan. Üçlü saklama kabı seksen dokuz doksan. Kütahya porselenden Oslo serisi yedi parça pasta seti, bir adet yirmi yedi santimlik düz tabak, altı adet de yirmi bir santimlik düz tabak var. Toplam fiyatı iki yüz yetmiş beş lira. İste gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara yazıyoruz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sıradaki ürünümüz Ar Yıldız Mini Granit Sahan on dört santim ölçüsünde, fiyatı yüz kırk lira. Üçlü saklama kavanoz takımı altmış dokuz doksan beş. Dörtlü metal saklama kabı yüz on dokuz doksan beş. Standlı onlu baharat takımı yüz seksen lira. Yaldızlı oval büyük tepsi kırk dokuz doksan beş. Metal kahvaltı tepsisi elli bir santim ölçüsünde, fiyatı seksen dokuz doksan beş. Lam markasından altılı dondurma tatlı kase seti altmış dokuz buçuk lira. Papilla grill tava yirmi santim ölçüsünde, fiyatı iki yüz yirmi beş T L. Nirvana güveç tenceresi on dört santim ölçüsünde, fiyatı yüz yirmi beş lira. Katlanır tekerlekli pazar çantası yetmiş dokuz doksan beş. Nostaljik radyonun fiyatı iki yüz lira. on yedi santim ölçüsünde Terre seramik tencere seksen dokuz doksan. Rowenta toz torbası süpürge yedi yüz elli watt gücünde iki bin altı yüz lira fiyatı. Emsan döküm ocaküstü tost makinesi iki yüz seksen lira. Arzum mikser yedi yüz watt gücünde üç yıl garantili üç yüz kırk beş T L. yirmi dört bölmeli yumurta saklama kabının fiyatı yirmi dört doksan beş. Paşabahçe'den mini patisserie ayaklı fanus on dokuz santim ölçüsünde, fiyatı seksen dokuz doksan beş. yedi litrelik düdüklü tencerenin fiyatı iki yüz yetmiş lira. Silika kavanoz açacağı dokuz doksan beş. Luminarc temperli kase yirmi üç santim ölçüsünde üç farklı renk seçeneği var. Her biri yirmi dokuz doksan. Videomuzun son ürününe geldik. Bambu altlıklı porselen kase toplam dört parça kırk dört doksan beş fiyatı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.